Merhaba arkadaşlar, Tutkulu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün aşure tarifim var. Bu tarifi ablamla birlikte yaptık. Aslında çoğunlukla ablam yaptı. Ben de yardım ettim diyebilirim. Şimdi adım adım nasıl yaptığımızı sizlerle paylaşıyorum. iki yüz elli milim bardak ölçüsü ile üç bardak aşurelik buğdayı yıkayıp süzdük. Sonra üzerine bir litre su döküp üzerini kapatıp bir gece beklettik. Aynı şekilde bir buçuk su bardağı nohut ve bir buçuk su bardağı kuru fasulyeyi akşamdan ıslattık. Bir su bardağı bademi de akşamdan ıslattık. Bu şekilde kabukları daha kolay ayıklanılıyor. Ertesi gün suyunu süzüp yıkadıktan sonra nohut ve fasulyeyi çok fazla yumuşatmadan haşlıyoruz. Aynı şekilde aşurelik buğdayı da süzüp yıkıyoruz. Tencereye alıp üzerine sıcak su döküp haşlıyoruz. Üzerinde biriken köpükleri alıyoruz ve buğdaylar suyunu çektikçe sürekli kaynamış su ilave ediyoruz. Buğdaylar yumuşadıktan sonra haşlanmış nohutu ekleyip karıştırıyoruz. Ablam burada pirinç eklemeye karar verdi. Yaklaşık bir Türk kahve fincanı kadar yıkanmış pirinç ilave ettik. Malzeme tencereye sığmadığı için ikinci tencereye paylaştırdık. Ve yine üzerine kaynamış su döküyoruz. Suyunu çektikçe sürekli kaynamış su ilave ediyoruz. Karanfil ve çubuk tarçını bir çay poşetine koyup ağzını bağladım. Ardından tencereye ekledim. Bu şekilde piştikten sonra çıkarması daha kolay. Aşure kaynarken üzerinde oluşan köpükleri ara ara alıyoruz. Pirinçler yumuşayınca haşlanmış fasulyeyi ekliyoruz.
Yarım su bardağı kuru üzümün üzerini geçecek kadar kaynamış su döküp kenarda bekletiyoruz. Üzümleri kaynatmıyoruz. Sadece yumuşaması için kaynar su döküp kenara alıyoruz. Beklettiğimiz bademlerin kabuklarını soyup ortadan ikiye bölüyoruz. iki yüz gram kadar kuru kayısı ve iki yüz gram kadar kuru inciri minik minik doğruyoruz. Aşure suyunu çektikçe üzerine kaynamış suyu döküyoruz. Sonra badem ve yaklaşık yarım su bardağı yer fıstığını ekliyoruz. Kuru kayısı ve ardından kuru inciri ilave edip karıştırıyoruz. Burada kıvamı yine yoğunlaştı ve tencereye sığmadığı için malzemeyi yine böldük. Çok az çay kaşığın ucuyla tuz ekliyoruz. Ardından yumuşayan kuru üzümleri ekliyoruz. Bir yemek kaşığı susam ekledikten sonra dışını güzelce yıkadığımız organik portakal kabuğu rendeliyoruz. Son olarak bir su bardağı toz şekeri ilave edip karıştırıyoruz. Şeker miktarını damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Ve aşuremiz hazır. Kıvamı bu şekilde olması gerekiyor.
Komşulara dağıtmak için tabaklarımızı hazırladık. Bir de kavanoza doldurup vakumladık. Bu şekilde buzdolabında bir veya iki hafta tazeliğini koruyarak saklanabilir. Biz pişirirken çok keyif aldık. Umarım siz de dener ve sevdiklerinizle paylaşırsınız. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.